Adana'da Adana Demirspor Fenerbahçe maçındayız. Atatürk sezonunda Adana Demirspor 1, Fenerbahçe 0. Ve Batshuayi. Batshuayi vuruyor top ağlarda. Adana Demirspor 1, Fenerbahçe 1. Batshuayi. Bir kez daha izleyelim Batshuayi'nin golünü. Adana Demirspor 1, Fenerbahçe 1 diyor. Gol Batshuayi. Adana Demirspor'un galibiyet golü gelecek burada. Bir şut top ağlarda Adana Demirspor 2, Fenerbahçe 1. Adana Demirspor'un ilk golü. Bir şut top ağlarda Adana Demirspor 1, Fenerbahçe 0. Maçın skoru Adana Demirspor 2, Fenerbahçe 1. Nani. Adana Demirspor'da maçın adamı Nani 8.8 ile. İrfan Can'ın kaçırdığı bir gol varmış, bakalım pozisyon. İrfan Can vuruyor üstten dışarıya. Maçın skoru Adana Demirspor 2, Fenerbahçe 1.